Ahmet Pektaş, Aksaray Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Yaklaşık yirmi yıla yakındır bu işle ilgileniyorum. Sürücü eğitimiyle ilgili. Sahte ehliyetlerle ilgili sadece sahte ehliyet değil, biliyorsunuz sahte diplomalar, çeşitli e-imzayla onay verilen belgelerde sahtecilikler bugünlerde gündemde. Bununla ilgili yani sürücü kurslarının bilgisi dışında olan durumlar nasıl? Diploma örnek veriyorum. Diploma ile ilgili bildiğim kadarıyla aldığımız duyumlara göre ölen vatandaşların bile diploma numaraları diploması olmayan kişilere verilerek diploma sahibi yapılmış diye duyumlar aldık. Tabii ehliyetle ilgili de e-imza, yani bakanlıkta olsun, genel müdürlükte olsun duyumlarımıza göre e-imzalar çoğaltılarak, e-imzalarla giriş yapılarak sisteme sınavdan kalmış kişilerin ehliyet notları, örnek veriyorum yirmi ise yetmiş yapılmış, elli ise yetmiş yapılmış, başarılı olmuş gibi gösterilmiş. Tabii burada sürücü kurslarının bir dahili var mı? Sürücü kurslarının bir dahili olduğunu düşünmüyorum ki ülkemizde bununla ilgili bakanlığımız da sıkı takipte, incelemeleri devam ediyor bildiğimiz kadarıyla. Bu tür olaylara, bu tür durumlara biz dernek başkanı olarak sonuna kadar karşıyız ki elimizde kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Bizim buralarda herkes hakkıyla sınava girer. Sınavlarda da zaten sıkı takip var. Bir ev sınava girildiği zaman, yazılı sınavına diyeyim, sınava girildiğinde orada kameralar hem gözetmenleri hem sınava giren adayları takip etmekte. Burada bir usulsüzlük olması imkansız gibi ki bu e-sınavda başarılı olan adaylar daha sonra direksiyon sınavına giriyorlar. Direksiyon sınavına girerken de aynı şekilde sınava giren adayı bir, komisyon üyeleri, iki komisyon üyesi araca binerek denetliyorlar. İki, bu komisyonlar ve adayı yine paralel park, L park, rampa gibi yerlerde ayrıca denetleyen denetmenler de bulunmakta. Yani ehliyet alımında, sürücü belgesi alımında bir haksızlık olması ülkemizde mümkün değil. Sadece dışarıda bir şebeke veya kötü niyetli insanlar bakanlıkta bilgilerin gittiği yerlerin e-imzasını çoğaltarak, örnek veriyorum elli alan kişinin puanını yetmiş yaparak kalan kişiyi geçmiş gibi göstermiş duyumlarımız var. Ama sürücü kurslarımızın bu konuyla bağlantılı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ehliyet alma süreci e, tabii önce kayıtla başlıyor. Kayıt için gerekli belgeler var. E, İlkokul düzeyinde öğrenim belgesi olacak. Artı sağlık raporu alacak. Aile hekimlerinden de alınabiliyor bu sağlık raporu. Göz muayenesi, eğer kişide farklı aile hekiminin bildiği hastalıklar varsa Uzman hekime göndererek sağlık raporu aldırılıyor. Bununla birlikte hani bu yani sahtecilikleri önlemek adına yine sürücü kurslarında kişilerin biyometrik fotoğraflarının yanında canlı olarak kendilerinin de fotoğrafı çekilerek sisteme aktarılıyor ve bunun ardından teorik derslere geliyorlar. Yani yaklaşık otuz dört saat teorik eğitim alarak bu teorik eğitimlerin ardından yapılan teorik sınava, e-sınava giriliyor. E-sınavdan en az yetmiş puan alınması gerekiyor. yetmiş puan alan bir sürücü adayı daha sonra direksiyon eğitimleri başlıyor. on dört gün e, akan trafikte direksiyon eğitimi alarak yapılan ilk direksiyon sınavına giriyor. Tabii dediğimiz gibi bu süreçlerin hepsinde adayların derslere gelişi, artı sınavlardaki denetim, bunlar da yapılarak haklı bir şekilde ehliyetlerini vatandaşlarımız, sürücü adaylarımız alıyorlar. Süreç bu. Herkesin tabii biz sürücü kursları olarak kesinlikle bütün sürücü kursları adına konuşayım ben. Haksız ehliyet vermediğimiz gibi, yanlış yollardan ehliyet verilmediği gibi sürücü adaylarını ehliyet alacak kişilerin de aynı duyarlılıkta olmasını diliyoruz. Yani öyle bazen oluyor, vatandaş diyor ki ya ehliyet alabilir miyiz, sınavlara girmeden alabilir miyiz? Bu tür yaklaşımlardan kesinlikle vatandaşlarımızın da kaçınmasını rica ediyoruz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.